Gelmene çok şaşırdım Fatma.
Kolyenin benim için ne kadar değerli olduğunu bilemezsin Bayram. Bu bana anamdan babamdan kalan son hatıra. Sana ne kadar minnet duysam az. Sağ ol Bayram.
Asıl sen sağ ol Fatma. Karşıma çıktığın için sağ ol. Gönlüme düştüğün, sevdan nasıl bir mucize olduğunu bana gösterdiğin için sağ ol.
Bayram. Ben...
Seni gördüğümden beri aklımdan çıkmıyorsun Fatma. Ne gözlerim senden başka bir şey görmek istiyor. Ne dillerim adından başka kelama dönüyor. Ben nefes aldığım her an her dakika benimle ol istiyorum. Hep yanımda ol istiyorum Fatma.
Ama Bayram, biz olamayız. Ben buraya sana sağ ol demeye, bir de beni unut demeye geldim.
Sen neler diyorsun Fatma?
Ben diyeceğim dedim Bayram.
Fatma! Bırakmam seni. Beni istemeseydin buraya gelmezdin. Sen de bende gönlün var. Seviyorsun beni biliyorum.
Olmaz bu iş Bayram. Amcamla aranızda husumet varken olmaz. Böyle bir kinin gölgesinde ne aşk olur, ne ev kurulur.
Benim aşkım da yuvam da yurdum da sensin Fatma. Sen olacaksın. Ben senden vazgeçemem artık.
Bayram, bırak beni gideyim ne olur.
Fatma! Ben seni artık bırakamam. Gözlerine bakmadan, seni görmeden yaşayamam ben. Ben artık sensiz iflah olmam.
Olmaz dedim Bayram. İstemiyorum seni.
Oğul deryada gemim kaldı. Eğer istemiyorsan gözümün içine bak da söyle. Eğer şu kadarcık bile sevmiyorsan, istemiyorsan gözün gözümdeyken söyle. Söyle ki bir daha ne gözüm gözüne değsin, ne elim elini tutsun, ne de nefesim yanından geçsin. Sana söz, bir daha da çıkmam karşına.
Gözüme bak da söyle Fatma.